Fonksiyonlarda dört işlem soru üç. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar f artı gx x küp artı iki x eksi bir fx verilmiş, g eksi bire nasıl geçiş yapacağız? İki şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Ekranı ikiye bölelim. Şimdi ben böyle g eksi biri biliyorsam arkadaşlar şöyle yapabilirim. Derim ki hocam f bir f eksi bir artı g eksi birin şurada x gördüğüm yere eksi bir yazarım. Eksi birin küpü eksi bir. Eksi bir ile ikinin çarpımı eksi iki, bir de eksi birim var. E zaten f eksi biri ben x gördüğüm yere eksi bir yazarak bulabilirim. üç kere eksi bir eksi üç artı birden eksi iki gelir. Burası da eksi bir eksi iki eksi üç eksi dört yapar. Demek ki g eksi birim de eksi iki gelmiş olması gerekir arkadaşlar. İlk yöntem bu ve doğrudur da, bir sıkıntı yok. Ancak bana g eksi bir vermemiş olsaydı, deseydi ki gx nedir diye sorsaydı. He, o zaman bunu yapamazsın artık. Şunu yapacağız. Şöyle yapabilirsin hocam. Fx artı gx demek değil midir bu? X küp artı iki x eksi bir fx artı gx'tir. E ben fx'i biliyorum, yerine yazalım. üç x artı bir artı gx eşittir x küp artı iki x eksi bire üç x artı bir karşıya atalım. Gx eşittir. X küp aynen duracak. üç x karşı eksi üç x olarak geçer. Eksi x olur. Eksi üç x artı iki x'ten. Artı bir karşı eksi bir olarak geçer. Eksi iki olur arkadaşlar. X küp eksi x eksi iki oldu. Daha sonra sen g eksi bir istiyorsun ya. X gördüğün yere eksi bir yazalım. Eksi birin küpü eksi bir. Eksi eksinin çarpımı artı bir. Bir de eksi iki var. Bunlar birbirini götürür. Cevabım da eksi iki gelir. İki şekilde de yapabilirsin. Sayı değerlerini biliyorsan bu şekilde yapmak en hızlısı ve en pratik sınavda istediğimiz. Ancak bana gx'i sorsaydı gx'i de aynen bu şekilde bulacaksın. Olay mantığı budur arkadaşlar. Var mı sıkıntı?